Merhabalar dostlar. Evet, bahçeme hoş geldiniz diyemeyeceğim çünkü şöyle Afyon'a giderken yol üzerinde bir benzin istasyonunda ne gördük? Şöyle bakın, böyle bir ortam. Şöyle renkli çiniler, tabaklar dikkatimi çekti. İçeriye girince muhteşem renkler, çok güzel sanat eserleri, eşyalar bizi karşıladı ve sizler için video yapayım dedim arkadaşlar. Evet, dışarıda hayvan figürleri böyle gördüğünüz gibi. Bakın şöyle tabaklar, yemek tabağı, takım oluşturulabilir, sütlaç kaseleri şeyden, çömlekten ama içeride rengarenk sanat eserleri ile birlikte güzel bir gezi için hazır olun diyorum. Evet, şöyle arkadaşlar, şöyle vitrininden azıcık göstereyim ve içeriye girelim. Bakalım neler neler var.
Akşama kadar her taraf böyle şey, mesaj.
Şu küp çok güzel ya.
Ev önce kızlar yaptırıyorlar şeyler.
Çok güzel. Siz bunları kendiniz atıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Ha.
Bu bir de gördüklerinde mesela bunlar havale, bu hiçbir bisküvi biz dışarıdan hep kendimiz yapıyoruz bisküviyi.
Bisküvi değil mi?
Bisküvi bunu hava.
Ha, ama ha.
Adam bunu döküyor, çıkarıyor, kenara koyuyor. Mesela milletin yağışta bu 40 lira olur.
Arkadaşlar, hani bir evde ne kadar bulunur?
Ya 14 sefer elden geçiyor bu.
Değil mi?
Tam 14 sefer.
Bir tane, iki tane.
Yapma ya.
Ama şöyle şu eserleri balık formunda şöyle yakın plan göstereyim.
Bir de işçiliklerine göre değişiyor. Mesela bak bu evvel zaman kandil şeysi bu 50 lira. Mesela bu şöyle sabır olsa 100 lira.
Hmm.
İşçiliklerine göre değişiyor.
Çerezlik değil mi?
Evet, çok güzel ya. Bakar mısınız? Sizler için görüntüleyeyim istedim arkadaşlar. Daha fazlasını bilmiyorum nerede görülebilir. En azından ben görmedim. Şöyle ibrik formunda. Hiç anlamam. Ama sizlere görüntülemek istiyorum. Sanat eserleri. Evet, benzin almak için durduk. Kütahya. Buranın adı ne?
Kütahya, Kütahya.
Kütahya'nın yani mahalle, köy.
Ha, mahallede Kütahya 7-8 kilometre kadar petrol istasyonu.
Kütahya'ya girerken ilk petrol istasyonunda böyle eski lamba tarzı. Neyse bir bakacağım. Yani bir şey almak lazım. Şöyle çay bardağı yine porselenden.
Bakabilir miyim ya?
Çay bardakları 100 lira.
Bak. Aa, etiket öyle etiket.
Çerezlik 40 lira. Yine çay bardağı.
Şey bunun bakalım taş, bunun büyükleri var.
Çerezlik. Şu desenlere, şu renklere. Her renkte. Şöyle bunlar da tablo gibi kullanılan.
Mızrağı var, şaka mızrağı.
Şekerim herhalde. Herhalde bir şey alacağız.
Çünkü çok hoş. Şimdi bakacağım. Umut sen de bak.
Hop cin çıkıyor ha.
Sihirli lamba mı? Alaaddin'in sihirli lambası. <laughs> Takılar da var. Yine porselen. Fiyatları.
Neyle kullanır küpe de var.
Bir daha söyler misin fiyatlarını? Burada yüzük 5 lira.
Yüzük 5 lira. 5 lira. Kolye 10 lira.
Kolyeler.
Kalabalık alırsan 15 lira.
Evet, takım olarak alırsanız 15 lira arkadaşlar, bakın. Harika. Evet, iyi ki de gelmişsin Harun. <laughs> Benzin istasyonuna uğradı, geçiyorduk. Bu güzellikleri görme fırsatımız oldu. Şöyle küçük bir lamba olabilir. Çok güzel dekoratif unsurlar var. Müze gibi arkadaşlar. Bunu
Yemek programı mı yapıyorum yenge kan?
Bu ha, iki geçtim.
Işık geçtik. İki ışık geçtik.
Ha.
Yolun üstüne çıktık.
Evet.
Afyon Antalya'da yazan.
Ha.
7-8 böyle gel. 90 böyle gel. 100 kilometre yer gidecek.
Ha. İki ışık geçtikten sonra diyorsun.
evet, 100 kilometre var ablamlara Afyon'a.
Yolun üstüne çıkacak örümcekler. Ya o yolu takip etsen Afyon.
Tarif
Tamam.
Afyon ama içine girerken
verdi dükkan sahibi.
Yok, benim Afyon işine gideceğim ben.
tamam.
Benim çünkü benim bacağım Afyon'un ilk.
Gittiğin zaman nasıl şeye Afyon'a geldim yol T olur.
Bakar mısınız?
Sağa döner. Navigasyon hikaye, navigasyon yok.
Yok, navigasyon değil, ben sana
Ha.
25.
söyleyeyim. Ha, çekme lan ben.
Şu da çok tatlı süs. Ay bu da çok hoş ya.
Hanım şeyi direkt Orhan var, abi Orhan yapıyor.
Şöyle üçlü alınıyor kuşlar.
Anladın mı?
Satmıyor mu yenge?
Biz satmıyoruz, biz satmayız. Çeker.
Ha.
Gidiyoruz.
Böyle çekim yapıp paylaşıyor, tamam mı hocam?
Evet.
Paylaşıyor, takip.
Şeyler ortak diyor. Ben mesela çok buradan İzmit'e mal yolluyorum mesela. Onlar yolda buluşuyorlar.
Mumluk arkadaşlar, bakın mumluk.
Tamam, bu seyrederiz.
Mum bak şu şekilde.
Toptan satış yeri bu.
Toptan parakende.
Perakende de satılıyor.
Evet. Buğdanlıklarımız da var.
Buhurdanlık. Şimdi geliyorum.
Evet. Şu şekilde.
Geliyorum.
Lale mumluklar. Bunlar bu şekilde buğurdanlık. Şuraya Folyolu mumlar oluyor. Onu buradan yakıyorsunuz. Migros'ta jeller oluyor. İçine koyuyorsunuz. Güzel bir koku oluyor. Şavk oluyor. Şavk ışık.
Şavk. Evet.
Gençler dinleyen olursa.
Evet, evet. Şavk.
Üstü kapalı olursa bu
Evet. Kapalı da var.
böyle bu şekilde olursa mumluk. Ama şu şekilde olursa jeli koyuyorsunuz. Jel.
Bu şekilde.
Şöyle lale mumluklarımız var.
Evet.
Şu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Bu da mumluk. Böyle yaptığınız zaman da şamdan oluyor.
Çok güzel.
Mumu koyduktan, bunu buraya koyduktan sonra size gece lambası
Kırma, elini aldı.
Evet. Çok yönlü kullanım imkanı sunan ama dekoratif tabii. Süs olarak kıyıp kullanabilirsiniz.
kullanabilirsiniz.
Evet, şu şekilde.
Bunlar da el yapımı ürünler.
Öyle mi?
Tabi bunlar hiçbir baskı değil. Hep kızlar tek tek fırçayla yapıyor bunlar.
Öyle mi? Gerçekten.
Tabi.
Aa, arkadaşlar şöyle bakın. 75 lira tanesi.
30 santim tabak.
30 santim.
Ben burada 200 lira tabak satamıyorum enişten.
Evet.
210 liraya İstanbul'da toptan satıyorum.
İstanbul'da.
Toptan 210 lira satıyorum.
Evet ama insanlar içinde olduğu için bilmez ama.
Ya şimdi bir de millet yanlış ha. Hani yanlış anlama enişte de buranın yiyeceği mal belli. Bizim mesela Çince çarşısında 200 tane daha dükkan var.
Arkadaşlar gördünüz değil mi?
İmalathaneciler var, kızlar da oraya istiyor. Orada bu şuradaki ürünlerin şeysi var.
Burada satamıyorum diyor. Şunlar da 45 lira.
Hep samur var.
Ay çok güzel.
Bunlardan az var. Buranın yiyeceği mal belli. 50 lira 100 lira.
Evet.
Tas.
Orada mesela bizim en son yaptığımız bir tane kalyon vardı.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu.
Cumhurbaşkanı 75 liraya hediye aldı.
Bu fırsatı böyle kaçırmak istemedim.
Geç
75 milyara.
Sizler için görüntüledim.
5 milyar yapma ya.
Ama kendini görecek.
Devam ediyoruz daha. Ben de bakmadım.
Şu masa bedava.
Şöyle beraber bakıyoruz.
Her tarafı seramik, samur. 75 liraya aldılar.
Şekerlikler.
Hediye ettiler.
Lambalar.
Hep büyük şey ürünler var.
Çok çeşit lambalar.
Güzel, çok güzel. Burada çok güzel ürünler var ya.
Bakalım mı?
Bunlar şey yani.
Alırım alırım. Artık geri geri geçeni alacağım ama ama yine çok güzel ürünler var ya.
Evet, evet.
Bu tamam mı? İşi geçtikten sonra bile sağ yolunca.
Şey yok. BP var.
Şöyle tabaklı olarak.
BP'nin mesela alışverişinde üründe çok ufak takside alır.
Evet.
Hemen onu geçecek. Çok geçsen 200 metre geçsen hemen yazar Afyon Antalya.
BP.
Şöyle yolun üstüne çıkacak. Afyon Antalya'da yazar. Hop Afyon üstüne var.
Bitti, bitti.
Şimdi bizim Kütahya nasıl bir şey biliyor musun? Kütahya bütün büyük vilayeti 330-350.
Ha.
Onları da süngerle yapıyorsun işte.
Çok güzel.
Sünger ne bu?
Süngerle yapıyor.
Bu rengi çok seviyorum ya.
Boya tabağı koyuyor mesela şöyle.
Morla birlikte turuncu karışık mavi.
Bandırıyor sünger geri geri geliyor.
Ne diyeceğim? Çerezlik mi? Ne bu?
Şey ya millet diyor mesela buna pamuk süsleme şey yok.
Çok hoş.
Pöcü koyacağım diyor.
Bozulurlar. Kızlarım sen ben de kızlarla konuşuyorum ben.
Şöyle bakın kabartma.
Ben de ellerden paketlerini kızlar. İkisi beraber işte bakalım.
Şimdi bir şeyler alacağım ama hangi biri diyoruz ya.
Evet.
Çok güzel. Hepsi arkadaşlar bakın.
Su daha iyi.
Bir sanat galerisindeyiz sanki.
Abi burası içtiğinde Afyon'un şey geliyor.
Ve gerçekten fiyatları.
Ne?
Alo. Aşkım ne yaptın?
Evet, oğlumla eşim bakıyor.
İyiyim babacığım, sen ne yapıyorsun?
Şekerlikler yine, hepsini görüntüleyeyim diyorum arkadaşlar.
Aa, dükkandaydım, tuvaletteydim, duymamışım. Geldim şimdi. Müşteriler var, onlarla ilgileniyorum.
Bunlar burası uygun.
Sen ne yapıyorsun?
Diyor ki İstanbul'da böyle
Şuna bakar mısınız?
Abo,
kazıklanmış mı?
Kahve takımı.
tamam, tamam babacığım.
Demek ki İstanbul sitesi.
İkili. Şekerlik. Şu lambalar çok hoş. Bir de lamba düşünüyorum.
Pazartesi günü gelecek.
Bir de böyle bir lamba düşünüyorum.
Kervanla dondurma yedikimiz.
Mağara yani burada diyor.
Dekoratif harika olur. Evet, şurayı tutmadım hiç.
Dondurma yine gideceğiz. Tamam mı?
Şöyle bakın.
Ha babacığım, tabii.
Alt kata sıra ile.
Burası yakın olduğu için daha ucuz oluyor. Yani ara
Tamam tabii.
Tamam.
yani burada çekim var mı sonra şey var ve ucuza geliyor.
Böyle şey çok güzel.
Ne dökecekler?
Aa,
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Çok şeker.
Tamam.
Allah konuşun
Ay bayıldım ya. Gerçekten çok güzeller.
Tamam, tamam, tamam.
Öyle gidiyorum öteye doğru.
İyi etmişsin.
Biraz seri olayım. Burası 30 lira.
İyi bakalım. Sıramızı alın bakalım.
Şu 50 lira. Kabartma.
Sıramızı alalım. Fırın sırası.
Bu terbiyesizliği tek tek yapmış.
Ya bizim usulden yapıyoruz.
O meşhur Osmanlı Bey'in terbiyesi var ya.
Şunlar da çok tatlı.
Şeyse konsantre.
Osmanlı Bey'in
Çok güzel. Evet arkadaşlar, yani her biri, her bir rengi harika. Alıp da satışını mı yapsam, ne yapsam bilmiyorum ki. Yani böyle herkese ulaşsın istiyorum. Yani bunlar muhakkak var bulunduğumuz yerlerde de ama bu kadar değildir herhalde, sınırlı.
Ha.
Böyle bol çeşit. Bakın farklı farklı her
Tamam.
sahnede farklı objeler görüyorsunuz.
Tek tek var. Tabağı yok.
Genelde hayvan figürü çok tercih etmiyorum ben. Safranbolu'dan, Çanakkale'den, Bolu'dan aldığınız malzemeler belki de buradan gidenler.
Tamam, anladım. Ben ayarlarım.
Kütahya'da tabii ki burası Türkiye'nin en gözde porselen üretim merkezi tabii ki.
İşte kaç lira işleri?
Çok güzel. Mesela bakın bunlar da.
10 kilo olsa 80 lira tane ayarlayacağım.
Şunları görüntüledim galiba. Şöyle. Şöyle bakın, genel olarak şöyle bakın.
Tamam. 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 Hadi görüşürüz.
Şöyle tutunca kamerayı böyle bir mağaza. Şöyle Kütahya ile ilgili neleri, Kütahya'nın özelliği nedir? Bize biraz anlatır mısınız?
Bizim Kütahya'mız ilklerin şehri. İlklerin şehri derken dünyada ilk toplu iş sözleşmesi Kütahya'da imzalandı.
Ay, gerçekten.
Doğru. Evet, Osmanlı
Dünyada ilk altın borsası birazdan yani sarınızda kalacak. Çavdarhisar Ağızonay diye bizim bir tane kazamız var. Dünyada ilk altın borsası orada kuruldu. Dünyada ilk defa çocuğuna oyuncak bebek yapan uygarlık 20 kilometre gerimizde kaldı, Frigyalılar.
Bu Frikya değil mi?
Evet.
Medeniyetin merkezlerinden muhakkak burası.
Evet, evet. 1071'de Roman Diyojen Malazgirt'te Alparslan yenildiği zamanlarsa bizim burada Hisar diye bir kalemiz var.
Oraya mı geldi?
Gözlerine burada mil çekildi.
He, gözlerine mil çekildi. Evet, okudum onu burada.
Evet, Kütahya ilklerin şehri derken mesela bizim 6 tane kazamız var, 5'inde termal sıcak su var.
Evet.
Sadece Altıntaş kazamız var.
Şeylerin
Orası büyük bir ova, orada sıcak su yok. Onun haricinde 5 tane kazamız var, 5'inde termal su var. Ama biz reklamsızlıktan, şundan bundan muzdarip olduğumuz için bizi pek tanımıyorlar.
tanıtımsızlıktan diyorsunuz. He, yani
Bizim yöresel mesela şeylerimiz var. Ağır elbiselerimiz var mesela, inne oyaları olsun, ağır elbiseler olsun.
el sanatları üzerine bayağı ileri düzeyde belli.
Tabii, tabii, tabii. Mesela meşhur bizim bir iğne oyamız var hanımefendi. Dana sattıran.
Öyle mi?
Dana sattıran.
Evet, onu tekrar sordum arkadaşlar. Meşhur iğne oyamız var diyor.
Dana sattıran, dana.
Dana sattıran. O kadar güzel.
O kadar güzel, o kadar meblası yüksek.
Onu elde etmek için dana satıp alıyorsunuz.
Mesela bugün bir kurbanlık almaya gidiyorsun. Bir mesela normal bir şey 15-20 milyar, o kadar şeysi var ya.
Aa, çok merak ettim o oyayı da görmüş olsaydık ya.
Vallahi işte ben hani hanımlar olsa onlar vakıfta bizim hala çeyizlerimiz durur. Mesela bizim kızlarımız olsun, şeylerimiz olsun.
Ya.
Hala niyesinden kalan o danteller falan. Şimdi mesela eskiden bizim çocukluğumuzda ablalarımız, kızlarımız mesela 100-120 metreden aşağı dantel oldu mu çeyizi yok derlerdi bizim burada.
Değil mi?
Evet, <laughs>
120 metre el oyası.
Evet.
onlar hep kaldı, geride kaldı.
Peki burası hakkında bir bilgi versin ya. Bu firma bunlar el işi, bunu anlatsın mı? Niye el işi?
Bu porselen üzerine,
Hayır, bizim burası seramik.
seramik üzerine.
Çin'in başkenti İznik diye tabir edilir ama Çin'in başkenti Kütahya.
Evet.
Laleler, karanfiller.
Yanlış bir anlaşılmayı düzeltelim. Çin'in başkenti İznik deseler de hayır değil, Kütahya'dır.
Başkenti
Ama Kütahya'yı biz
Kütahya'dır. Biz dünyaya satıyoruz.
Ama şöyle İznik'te doğmuş ama Kütahya'da yaşıyor demek daha doğru.
Evet.
olabilir, doğru.
İznik'te doğmuş ama Kütahya'da yaşıyor.
Doğum yeri İznik olabilir.
Ama bizim mesela buradaki sarılarımız, kırmızılarımız, lilalar mesela renkleri falan bir boya dükkanında, efendim söyleyeyim boya karma makinelerinde bulma şansınız çok zor.
Yakın bölgeler zaten.
Peki nasıl elde ediyorsunuz bunları siz?
İşte bunlar mesela boyalar hazır, bunların şeyleri var. Mesela bizde kırmızı boya az olur. Kırmızı boya çok pahalı. Mesela bizde lila az olur. Niye? Lilanın çok pahalı. Mesela lila fazla olmaz. Mesela lila mesela bu karışımda elde edilen bir şey. Bunu sırf lila yapayım dedim ben. Atıyorum bu mesela 25 oldu. Lila oldu mu çarpı 2.
Hmm.
Öyle.
Evet.
Bunlar da Avanos, Hatuşaş.
Hattuşaş usulü.
Hatuşaş.
Ha, ha.
Güneş diye tabir edilir.
Evet.
Bunların tabi renkleri, desenleri, büyüklükleri, küçüklükleri var.
Evet. Yani tarihi
Hep el yapımı. Mesela kaf. Bizim buranın şeysi meşhur kaftan set. Bunu böyle de, ünite üzerine bu şekilde hani bizden buranın tabiriyle kabı
öyle mi? Buraya özgü kaftan.
kaftan. Bizim mesela buranın tabiriyle analı kızı deriz biz bunlara.
Analı kızlı. Evet.
Analı kızlı. Mesela evet.
Analı kızlı olarak bakın alırsanız böyle ikisi bir.
Mesela bunlar da böyle üçlü satılıyor.
Çok güzel.
Bunlar da analı kızlı var. Üç boy.
Evet, üç boy analı kızlı olarak böyle ikili ikili satılıyor. Yani isterseniz üçlü mü satılıyor?
Üçlü üçlü. Tabii üçlü.
İsterseniz üçlü, isterseniz ikili olmaz mı?
Bir şey var.
Ya sen iki tane.
Ama üçlü üçlü güzel olur gerçekten.
Üçlü üçlü üniteyi de
Mahalle
Şöyle iki yarım kalıyor.
tamam.
Evet.
Mahalle üçlü.
Üçlü.
Üçlü diyor.
Çok.
Tutturdu ikili. Ya üçlü kardeşim.
Ya ben her şeyi çok yönlü kullanmaya meraklı biraz.
Yani sen sigara bıraktın zaten. Ama şekerli.
Bakın 2 lira kaseler.
Şeker var mı sende?
Efendim?
Şeker var mı sende?
2 lira.
Hastalık var mı hastalık?
Yok yok.
İyi.
Allah'ıma çok şükür.
İyi maşallah.
Mesela hepsini işçiliklerine göre değişiyor.
Çok güzel.
Mesela dur bir de ben sabır.
Evet, dükkan sahibi isminizi alabilir miyim? Eyüp.
Eyüp Bakar.
Eyüp.
Kütahya'da başka Eyüp Bakar yok.
Öyle mi?
Evet. Rahmetli babam vardı, öldü. Bir de soyadı benzerliğinden bir abimiz var, Ahmet Bakar diye. Bir de Eyüp Bakar ben varım. Başka Eyüp Bakar Kütahya'da yok.
Evet arkadaşlar, geldiğinizde Eyüp Bakar dediğiniz zaman Eyüp abimizi bulursunuz.
Bir şey de yok. Evet. Kütahya'nın girişine 8 kilometre berisinde,
Evet, Kütahya'ya girmeden 8 kilometre beride.
8 kilometre beride petrol ofisinde hediye eşya dükkanımız var. İmalatçıyız, alıp satmıyoruz. Gördüklerinin %90'ı.
İmalatçı.
Ben de ablamıza tarif açısından şey yapıyorum.
Evet, anlatıyorsunuz.
Şimdi 5 santim kase diye tabir ediyoruz biz bunlara.
Evet.
Bunlar kızları tek tek fırçayla boyuyorlar bunu. Bu hani mübalağa veya yanlış anlamışsın mesela at kılı, kuyruğun kılından fırçalar oluyor.
At kılı fırça ile incecik, evet.
Mesela bu 5 santim kase, kızlar tek tek bunu işliyorlar böyle göz nuru. Bu desenimizin ismi Haliç.
Ve Haliç deseni.
Haliç deseni.
Evet, Haliç hani böyle.
Efendime söyleyeyim, bu kabartma, bu renkli boyalar oluyor. Tüplerin içerisine koyuyorsunuz. Kızlarımız da bunları bu şekilde işliyor. Bunlar işçiliklerine göre değişiyor tabii. Mesela bu tabii mesela bunu alırsanız 5 lira.
Fiyat olarak da alayım ben hemen. Ha, o takı.
Ha, bunlar hep dost işi yalnız.
Ha, tamam.
Bunlar dost işi. Mesela.
Böyle bakıyorum arkadaşlar aval aval. Dost işi nedir anlayamadım. Niye gülüyorsunuz?
Ya diyor ki yani bunlar sana 5 lira diyor, tamam mı?
Bana.
Ha,
Ha, tamam.
He, sen.
dost işi.
Aa.
Mesela 5 lira. Bu kazıma mesela 3 lira.
Aa,
Ondan sonra bu da Ebru sanatı. Bunu şimdi telefonda biraz renkleri de var ama şey yapalım.
evet.
Bu Ebru, bu mesela Ebru'nun aynı olma ihtimali milyarda bir. Bu Ebru sanatı.
Tabii tabii. Anladım ya.
Mesela bu 1,5 lira.
Allah Allah.
1,75 lira. Bunlar da mesela sünger. Kenara bir boya koyuyorsun. Süngeri bandırıyorsun. Bu şekilde desenler çıkıyor.
Evet. Batik. Batik, Ebru, kabartma, Haliç.
Ha, bunu en ucuz ürün sünger bunlar oluyor. Ama elitler bunlar 5 lira, 3 lira, 2 lira, 1,5 lira.
Bunlar ne kadar? Bu 2,5 ama 3. Bu 2 lira. Allah Allah. Ay çok gerçekten çok <laughs> uygun yani.
Sade 5 santim kase. Bizim kaselerimiz 5, 10, 5'er santim yüksekte giderler.
Tamam. Tamam. Çok çok teşekkür ederim. Bu mağazanın adını da alalım sizden.
Bizim buraya ismimizi Kaşi Çini.
Karşı Çini.
Kaşi. K-A-Ş-I.
Kaşi.
Kaşi Çini. Bizim abimiz var buranın sahibisi.
Kaşi. Evet.
Ahmet Özmutaf diye. O da mesela Kütahya'mızın elit şeylerinden, imalatçılarından.
Evet. İş adamlarından. Evet. Evet, tanıtım yapılıyor. Çok teşekkür ediyorum Eyüp abi. Bakayım göstermediğim bir şeyler var mı?
Vallahi sen biliyorsun galiba. Sen nerede çektiysen.
Şöyle şu takılardan da bakarız.
Vallahi.
Şunlar da hoşuma gidiyor. Bir yerlerde görmüştüm zaten.
Şey çok güzel ya.
Şöyle. Çok güzeller.
Çok güzel.
Yemek yaparken kullanılan ama bunlar tabii süs olarak.
Süs.
Şöyle. Burayı videonun başlarında görüntüledim ama tekrar şöyle bir bakalım arkadaşlar. Özel bir video olsun dedim. Bu güzellikleri bir videoda toplayıp sizlere izletmek istedim arkadaşlar. Bu güzellikleri sizler de görün istedim. Bu da şey içiyorlar ya, nargile mi? Nargile galiba.
Karşı Çini. Karşı dedim değil, Kaşi. Kaşi Çini. Evet, Kütahya'ya girmeden 5-6 kilometre beride benzin istasyonunun orada. Benzin için geldik ve buradan bir video ile çıkmış olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu taraflara yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. İnanın terapi oldu benim için. Renkleri, çiçekleri seviyoruz tabii ki renklerle birlikte. Ama renklerin, çiçeklerin şöyle toprağa, seramiklere yansıması ile de o huzuru bir nebze yine buluyoruz. Hem tarihsel bir özelliği olan eşyalar, bizim kültürümüzün
Yok bizden şey yapacak ya.
Çin ustası Pong.
ürünleri bunlar. Şöyle, şu da çok hoş.
Çıktığı zaman biz bunu yazsa bizim ürünleri görsün.
Bu şekilde videomuzu sonlandıralım artık.
Ya ben şey o haberi bakarken şey yapmışım ben.
Evet arkadaşlar, dışarıda şöyle figürler de var. Onlara çok değinmedim ama şöyle bakın, leylekler, cüceler, hayvanlar ve o tabaklar. 3 tanesi 20 lira. Yemek tabağı.
Karşı, bak K apostrof var ya.
Büyük tabak olabilir, küçüğü, hepsi üçü 20 lira olarak satılıyor.
Bak bundan sonra ama karşı diyor bak.
Takım olarak da yapılmış.
Hem apostrof olmadan ses çıkmaz.
Şöyle takım oluşturulmuş.
Değil mi?
O şekilde 145 lira.
İç öğütmesi doğru söylüyor. Osmanlı'da yapılmış biliyor musun?
Hani farklı olarak nihaleler var yine aynı şekilde 7 lira, 7,5 lira.
Çiğ öğütmesi yapmışlar. Resmi evraklı resmi evrak, onu ben okumuştum ya.
Şöyle 3,5 olarak da var.
Evrak diyor. Al sen onu cebine koy.
Bardak altları şu şekilde.
Annen şey yaparsa.
Bak mesela büyüklere şunu açan
Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
şunu mesela sen kendi tarafından buradakini aç.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bak bunda şey bunu açtım bak Koray yazıyor ya, bak bunu bastım bana.
Sonraki videolarda başka güzelliklerle tekrar görüşmek üzere.
Koray yazıyor. Bak bunlar her ihracat var.
Sağlıkla, huzurla, renklerle kalın.
Sen kendini anladın mı?
Allah'a emanet olun.
Bunlar şey bizim ürünler, ondan sonra şu
Bunlar büyük ihtimalle şeyde.